Yeni Brawl Pass, yeni karakter Colonel Ruffs. Ben buna Albay Ruffs diyorum. Albay Ruffs. Yeni karakter, yeni kupa yolu, yeni Brawl Pass kupa yolu diyorum. Yeni Brawl Pass, Brawl Stars videosu çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi hemen seçelim bir karakter. Ne seçelim? Görev olunca görevlerden görev olan bir karakter. El Primo. Sıcak bölge. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, şimdi
Tamam. Hani hani Nur alacağım. Sonra Brawl Stars oynamayacağız. Ne diyordun? Şimdi zıpladık. Oo, gelin bakayım siz. Gelin. Oo, bir tanesini aldık bilen. Gel lan biz alayım, ben alayım, ben alayım. Alamadım ki.
arkadaşlar olmadı. Olmadı.
Düşmanın olduğu yere koştum.
Az
Alana. Abi ultimi bastım gitmedi.
sıçrattık.
Arkadaşlar yeniyorlar lan.
Maalesef videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Eğer bu videoya beş like gelirse
Aa.
Brawl Stars çekeceğim. Hatta gelmezse de çekeceğim. Neyse bay bay, görüşürüz.
<laughs> Gelmezse de çekeceğim.
Ben bir deneyeyim. Olmazsa sobayı da silip deneyeceğim.
Arkadaşlar şimdi sıçıyorum. Sıçradım. Bir daha arkadaşlar yeniyorlar lan. Hem de ara fark bayağı fark var arada. Çat. Arkadaşlar hayır. Yardım edin. Like atarak yardım edin. Hmm. İki bölgeyi de ele geçirdiler ya. Al lan buraya. Ah aldım bir tane. Arkadaşlar yanda tablete vurmaz. Ah. Uf. Kazandılar, en azından bir düşman yok ettim. Sadece bir düşman.
Hı, görevler.
Ah Jesse neden? Arkadaşlar birinci seviye yön hesabından.
Hı hı.
Bu sefer sıcak bölge bizimdir dedik. Ama ha, yine aynı rakipler işte, o kötü.
Bye bye.
Yok bir şey yok. Nita. Nita yerine Rosa. Aslında Rosa da iyi. Rosa iyi. Daha iyi hatta. Ama yeniyoruz. Onların dokuz bizim durmadan artıyor. Ben de geliyorum. Hop hop hop. O Rosa, Rosa orayı sen biraz karıştırmışsın bakıyorum. Al bakayım. Poco'yu da aldım, Rosa'yı da aldım. Primo gelme lan buraya. Al lan. Primo. Al oğlum Jack'i. Jack'i al. Aldı mı? Aldı. Arkadaşlar hemen kazandık ya. Hemen kazandık. Tam bu maç bizim. Zıpladım. Bay bay bay. Ba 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 ba. Yey, bir tane daha aldım. Ve kazanıyoruz. Çok rahat kazandık be. Hı? Çok rahat kazandık. Bastım ben de. Üçümüzü de kabul ettik. Şeyle Nita da bende. Nita diyorum işte şeyine. Evet. Rakipler güçler lan. Brawl Stars'ta kolay maç yok. Ve bir Colette. Ama biz daha iyi. Abi bir Colette hep şey savaşçıları uzaktan iyi atar. Atlayınca direktmen çat. Arkadaşlar biz çok rahatız ha. Çok rahat. Onlar geliyor, biz alıyoruz valla. Aha. Onlar altı, biz elli iki. elli beş. Durmadan artıyoruz lan. Shelly'nin olduğu yere gelmişler. Shelly'nin olduğu yere gidiyorum ben. Ya da gitmesem mi? Gitmeyeyim gitmeyeyim. Buraya daha çok gidiyoruz. Heh, şuraya gidiyorum ben. Gel. Ah. El Primo. Hadi bakayım Colette, ben seni bir alayım mı? B'yi de alırım, Colette'i de alırım. İkisini de alırım. Çünkü ben Primo'yum. Primo bak. El Primo. Ama siz gelene kadar. Ha. Yukarıda yakalandım be Colt be. Yine kazandık lan. Hadi ben tekrar oynaya bastım. Hadi. Şimdi sen de bas. Ben üçümüz iyiyiz işte. Oo, o da bastı lan galiba. Bastı mı? Basmadı galiba. Bastı lan. Herkes üç üç kişilik takım olduk. <laughs> Durmadan kazanıyoruz. Aa, Cin. Aa, Ems. Ems güçlen biraz. O da biraz. Oha. Rakip takım bayağı güçlü lan.
Ben de buraya doğru ele geçirmeye çalışıyorum. Hocam ben yakında yakına çek lan. Çektin ya, hata yaptın işte. Çekmeseydin ölmeyecektin. Şöyle. Tamam, biz buraya ele geçireceğiz gibi görünüyor. Merhaba merhaba. Aha. Daha yeni gelmişti böyle. Daha bir dursaydı burada. Ortama bir alışsaydı bari. Allah! Onlar da alıyorlar ha. Güçlüler elli bir elli. Allah. Geldik lan buraya. Abi neden böyle oldu? Abi alacaklar ya.
Niye öldün şimdi?
Çok güçlü rakip çıktı. Abi neden bu kadar güçlü çıkıyorsun? Hı. El Primo hır. Hırlar El Primo hep. Alın siz mi? Allah ah. Yeter.
Yeniden başla.
Ve kazandılar. En azından şu. Ah Shelly neden istemiyorsun ki? Bir yenildik diye. Aa Brock, Brock da iyi. Brock. Shelly'nin yerine Brock. Ama Shelly olsa daha iyi olurmuş. Zıpladık şey Jackie ile beraber. Aa. Ben buraya geldim. Aha bul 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 bul. Ne haber bul kanki? Kanki sen bana hiç vurmuyor. Vurmuyor lan bana. Uysal bu. <laughs> Aslında bu hiç uysal değil ama bu uysallaşmış. Evcil. <laughs> Ohoho. Aha şimdi uysallaşmamış. Şimdi değişti işte işler. Gelin bakayım ya. Sen ne yapıyorsun? Sen, senin burada işin ne? Tamam Jackie sen burayı hallet. Ben buraya gidiyorum. Buraya düşman daha çok geliyor. Çat. Benim çünkü görev var, düşman yok et görevi. Ondan ben düşmanın olduğu yere gidiyorum.
Çok yavaş. Bilgiler sayın. Mahallelerde kakashlarda
Arkadaşlar çok iyi gidiyoruz ve kazanan biziz tabii ki, yüzde on üç. Çok iyiyiz.
Üç kişi öldürdüm bence.
dokuz rütbe ve on üç kişi öldürmüşüm toplamda. Abi Brock kabul etmiyor. Jackie bize kabul ediyor tekrar oyna. Benim zaten tekrar oyna görevim var.
Kaç kere?
Oha, Byron Brock Colette onlarda.
Çok güçlü oldular lan. Oğlum Supercell adaletin mi bu? Adaletin mi bu Supercell? Byron Byron. Gizemli.
Ama niye?
Yeniyoruz tamam ama şimdi de. Yeniyoruz diye. Hiç rahatlama yok. Çok az farkla yeniyoruz çünkü.
Alpes'e gelince dur.
Aha, o bana vuramadı, ben ona vurdum. Colette. İşte böyle oynanır. Bilmiyor musun lan sen oynamayı? Arkadaşlar altmış beşiz ama onlar bayağı. Ben alamıyorum ki onları, bir zahmet alamıyorum. Ölmüyorlar lan. Ölmüyorlar. Arkadaşlar ben burayı koruyorum tamam. Colette gelmiş lan. Colette aha. Yey. Ah. Ben de öldüm, o öldü. Arkadaşlar. Geçtim. Oğlum Byron çok güçlüymüş lan. Nani al onu. Adamsın Nani Nani tamam tamam. Kazandık. Ama seksen iki çok güçlü bende.
Sen de abi.
Arkadaşlar sekiz kupa daha geldi. Arkadaşlar sadece sekiz düşman yok etmem gerek. Sadece sekiz. Sadece sekiz. Ama son maçım. Bu videodaki son maçım. Hayır. Neden güzel şeylerim böyle son olur? Ems, Ems. Ama onlar da Edgar var. Edgar çok güçlü abi. Yeni şampiyon işte. Şampiyon böyle olur. Edgar dediğin şampiyon. Edgar asıl şampiyon işte. Edgar çok iyi oyuncu bu. Çat. Burası da bize. Burada da bir zahmet biz yapalım şey. Aha Edgar, Edgar, Edgar. Gel bakayım sen. Gel. Oha ya, ikimizi de aldı. Jackie El Primo. İkimizi de aldı ya.
Gidiyor.
Edgar'a bak. Çok güçlü Edgar. Edgar sayesinde kazanıyorlar ha şu anda. Edgar sayesinde ya. Ben de mi Edgar seçsem de El Primo ile işte görev var. Yoksa zaten Edgar seçeceğim. Uf, Arkadaşlar kazanıyoruz. Yardım edin. Like atın, yardım edin. Arkadaşlar like atın, yardım edin. Abone olun, yardım edin. Abone olarak yardım edebilirsiniz. Sadece iki tuş. Ah, kazandılar. Tamamdır. Kazandılar arkadaşlar, neden yardım edin. Son beş düşman sadece. Kabul etme diyecek. Aa, ama ben. Ve takım arkadaşlarım kim? Oo, Surge Nita çok iyi bence. Hele Surge çakar, Nita da çakar. İkisi de çok iyi oyuncular. Ah. Ama uy, çok iyi gidiyoruz lan. Hadi bakayım. Bu maç bizim. Başka kimsenin. Arkadaşlar harikayız. Barley. Oğlum Barley sen bebeksin bebek ya. Şimdi şöyle bir ulti. Çat. Ama zıplama yerini kırmıyor nedense. Bence zıplama yerini de kır. Hmm. Ah ben kaçar. Aslında kaçamıyorum da. Kaçar diye. Hop ve bir kez daha kazanıyorum. Arkadaşlar görev tamamlandı mı? Ne olur tamamlansın, son bir düşman. Son bir düşman. Arkadaşlar son maç artık. Bu bir düşmanı öldürerek, bu görevi bitirerek, kutuları açarak size veda edeceğim. Öldüreceğim ama. İnada koydum, öldüreceğim. Öldüremezsem zaten çıldıracağım. Bir maçta bir düşman öldürmek garantidir yani. Ben öldüreyim, ben mi öldürdüm? Pikachu öldürdü. Ya Pikachu var ya. Pikachu Jess. Ben o zaman şuraya bir ulti. Çat, ben mi öldürdüm ya? <laughs> Yine mi Pikachu? Ve bu sefer ben. Bu sefer ben öldürmüştüm. Bu sefer ben öldürdüm. Gel bakayım Jessie. Shelly işte, Shelly diyorum. Ben Jessie ile Shelly'yi karıştırırım hep. Zaten.
Ah ben öldürdüm. Tamam bir iki karakter öldürdüm zaten, tamamdır. Ben de atlayayım şöyle.
Fake attın.
<laughs> Onlar bana gelirken ben gittim.
Onlar sana gelmedi.
Olmuş. Her şeyi adamlar bana. O bu kim? Uy, ah yine Pikachu'nun şeyi aldı. Pikachu sen, senden bana rahat yok. O zaman seni öldürmeliyim. Maalesef ki seni de öldürmem gerek. Oo, ben öldüremiyorum ya. Bu ne?
Ama iki kişi.
Ve yüz. Yeah. La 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 la. Varsa falan ver. Asla. Arkadaşlar beş tane doldu. Çok iyi lan. Çok iyi çok iyi çok iyi. Hemen savaş kutusu. Bir şey çıkmadı. on elmas tamamdır. Büyük kutu bir şey çıkmadı. Savaş kutusu hadi Carl. Artık hadi dilimiz damağımız kurudu artık Carl ver Supercell. Ver artık bir Carl sadece ya.
Ne
Evet arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.